IDEX iki bin yirmi üç fuarında hem ürünlerimizi hem de sistemlerimizi sergilemeye başladık. Zaten ilk ihracatımızı da iki bin yirmi iki yılının sonunda gerçekleştirdik. Yine Tawazun'la birlikte. Ve aynı zamanda Tawazun'un e, alt firmalarından olan Key Teknoloji ile de birlikte Ar-Ge projelerine şu anda birlikte işbirliği kapsamında yürütmekteyiz. E, şu anda e, ihracat anlamında e, ürün kapasitesi olarak IDEX fuarı gayet başarılı ve e, hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani bizim e, yerli ürünlerin de, Türk ürünlerin de şu anda rağbet gördüğü bir noktadayız. Bu anlamda da hem radar optik entegrasyon, hidrogit sistemimizin e, burada farklı kritik tesislerin güvenliğini kapsaması anlamıyla da birkaç çalışma içerisindeyiz. E, aynı zamanda Tawazun'la da birlikte işbirliği kapsamında ürün geliştirme hevesimiz var ve o anlamda da birkaç görüşme gerçekleştirdik. Bu fuarın kamikaze drone konseptini ve anti-drone konseptlerinin yoğun olduğu bir fuar ve dolayısıyla da biz aslında bunu öngörerekten e, daha çok e, anti-drone sistemleri ve drone fırlatma launch sistemleri özelinde bir e, ürün sergilemeye başladık. Burada da yine SAHA Expo fuarında lansmanını yaptığımız e, hidrojen launch sistemini hem deniz platformları hem kara platformları hem de sabit platformlar için kullanılabilmekte. Şu anda bu anlamda üzerine iki kilogramdan on kilograma kadar farklı dronların entegrasyonunu yapıp fırlatma kabiliyeti sunabiliyoruz. Ve aynı zamanda e, sekizli launch halinde de hidrogit sistemin üzerinde yer alaraktan radar optik haberleşme ve e, anti-drone ve e, bölge savunması maksadıyla da bir drone konseptinin kullanılmasına imkan tanıyor. Bu konseptin içerisinde aynı zamanda radar optik entegrasyon da kıymetli olduğunu bilerekten radar optik bir sistemin farklı bir kara aracına entegrasyonu konusunda e, mast yükseltme sistemi, e, elektrooptik kontrol sistemi ve radar sisteminin entegrasyonunu kapsayan bir ürünümüzü daha getirdik. E, bu ürünü şu anda e, çalışmalar anlamında Tawazun T T I firmasıyla birkaç çalışmamızı yürütüyoruz. Aynı zamanda kıyı güvenliği, hedef takip sistemleri, e, tracking'in güçlendirilmesi anlamında da beş eksen kontrol sistemimizi de aynı zamanda burada sergiliyoruz. Ve bu sistemin en büyük avantajı asimetrik hava unsurlarının tespit ve tespitten sonraki takip kabiliyetini arttırması. E, aynı zamanda Key Teknoloji ile beraber geliştirdiğimiz kıyı gözetleme e, sistemi var ve bu kıyı gözetleme sisteminde de kıyıdan ve boğazdan geçen tüm gemilerin sınıflandırılması, nitelendirilmesi konusunda birkaç çalışma yürütüyoruz. Bu anlamda da üç tane Ar-Ge projesini Tawazun'la başlatmış bulunduk.